Cannes Lions'da dördüncü günü geride bıraktık. Bugünün en ilgi çeken konuğu Kim Kardashian'dı. E, herhalde bu sene Cannes Lions'a gelen konuklar arasında e, şöhreti en zirvede olan kişiydi. Basın toplantısı gerçekten yıkılıyordu. İnsanlar fotoğraf çekmek için, selfie çekmek için birbirlerinin üstüne çıktılar. Peki Kim Kardashian'ın Cannes Lions'da ne işi vardı? E, Kim Kardashian'ın kendi adını taşıyan bir mobil oyunu var. Ve bu mobil oyun dünyanın en popüler oyunlarından bir tanesi. Günlük aktif kullanıcı sayısı bir nokta üç milyon. Bu bir mobil oyun için gerçekten çok yüksek bir rakam. Y N I Team Red'in Türkiye'nin ilk Grand Prix'sini kazanmasının yankıları bugün sürmeye devam etti. Y N I Team Red'in yaratıcı ekibini e, aramıza aldık ve bir röportaj da gerçekleştirdik. Periskop'tan canlı yayınladık. İzleyemeyenler e, Bigumigu'yu takip etsinler. Röportajı oraya da yükleyeceğiz. BuzzFeed'in kurucusu ve C E O'su Jonah Peretti Cannes Lions'daydı. E, bugün oldukça sıcak bir oturum gerçekleştirdi küçük bir ortamda. E, ve bize BuzzFeed'le ilgili e, yeni bilgiler verdi. Aylık video izlenme sayısının iki milyara yaklaşması gibi. Dün akşam Glass Lions ödülü de verildi. Glass Lions Cannes'da ilk defa verilen bir ödül. E, cinsiyet eşitlik, eşitliği üzerine yapılmış kampanyalara veriliyor. Grand Prix yani büyük ödülü bu yıl Hindistan'dan P and G Touch the Pickle kampanyasıyla kazandı. Cannes Lions'da bu yıl açık havada büyük ödülü T B W A'in Apple iPhone altı için gerçekleştirdiği kampanya kazandı. Bu kampanyada dünyanın dört bir yanında bütün açık hava panoları insanların iPhone'la çektikleri fotoğraflarla bezenmişti. Dünyanın en büyük yaratıcılık festivali Cannes Lions'dan Akbank ve Bigumigu'nun içerikleri son hızla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.